Diğer kanserlere nazaran az görülse de daha zorlu tedavi edilebilen bir kanserdir pankreas kanseri. Cerrahi tedavideki en etkili araçtır. Bir hocam dersinde en iyi kanser kavanozdaki kanser demişti. Deyim yerinde ise bu söz en iyi bu kanser türüne yakışmaktadır. Pankreas bezi mide ve 12 parmak bağırsağı ile komşu balığa benzer şekilde sırtımıza yapışık, yani karın içinde sadece ön yüzü bulunan bir organdır. Pankreas hastalıklarının sırt ağrısı ile gelmesi de bu yüzdendir. Çok önemli kesişim yerinde bulunur. Etrafında bağırsağı besleyen damarlar, karaciğeri besleyen damarlar, dalağı ve mideyi besleyen damarlar bulunur. Taramalarda yakalanması zor bir kanser olup genellikle sarılıkla hastalar başvurur. Sarılık gelişmişse hastalık ilerlemiş demektir. Bundan sonra görüntülemelerle hastalığın şekli ve adı belirlenerek tedaviye başlanır. Maalesef bu kanserin çok ileri evrelerinde tedavi seçeneklerimiz sınırlıdır. O yüzden kronik alkol ve sigara kullananlar, ailede pankreas hastalığı olanların erken başvuru ile gerekli kontrollerini yaptırması önemlidir. Daha fazla bilgi ve sorularınız için bize başvurabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum.